Moto Gusto Thunder 125 cc'lik motor hacmi ile hem yakıt ekonomisi hem de performansı bir arada sunuyor. 4 zamanlı tek silindir, hava soğutmalı, manuel 5 vitesli ve 12 litre yakıt deposuna sahip. Hafif gövdesiyle inanılmaz rahat ve disk freniyle de güvenli bir sürüş sağlar. Tasarım olarak gayet sportif, dikkat çeken ve kullanımı oldukça konforlu olan bu modelimiz şu anda galerimizde sizlerle. Gelin yakından görün, deneyince farkını hissedeceksiniz. En uygun ödeme koşulları yine bizde. İsterseniz nakite özel kampanyalı fiyatıyla, isterseniz kredi kartına vade farksız, isterseniz de 12 ay boyunca elden senetle bu ve diğer bütün motorlarımıza sahip olabilirsiniz. Yerimiz İstanbul Maltepe'dedir. Hepinizi showroomumuza bekleriz.